Evet, kanalıma hoş geldiniz. Yine tırın içindeyiz. on bir saattir araba kullanıyorum. Ya durmadan sadece yakıt almak için durdum. Başka bir şey yok. Yani duramazsın. Hindistanlı firmasıyla imkansız yani, olanak dışı. Durmak olmaz. Direkt soruyorlar niye durdun? Direkt. Geldik on bir saat sonra yükü teslim ettik. Bu sefer dispatch dediğimiz nakliye, seni yönlendiren heriflere dispatch diyorlar. Ondan sonra sor dedi içeriye kaç saat, yani ne zaman boşalma bitecek? Ben de içeriye girdim, dedim ki kaç saat kaçta bitiyor? İşte üç dakikada iki dakikada bitiyor. Zaten üç palet getirdim. Fazla bir şey yok. Ondan sonra mesaj çektim. Dedim böyle böyle bir durum. Yani üç dört dakikada boş, boşalıyormuş yani. Dedi o zaman boş dorsayı al, başka şehire git. Bir buçuk saat yol. Onu teslim et orada. Orada da yat. Tamam. Ya ablacığım diyorum. Yapamam. Gözüm arkadaşlar, gözüm kırmızı olmuş. Önümdeki yazıyı okuyamıyorum. Öyle bir şey olabilir mi ya? E, uykusuzluk şeyden daha beter. Ne diyorlar yani? Alkolden daha beter. Kolay mı böyle? <clears throat> Çünkü Hindistan'da böyledir. Bunlar cihazı falan açmaz. Kağıt üzerinden gidiyor. Tamam mı? Vardığı yerde kağıdı yırtıyor. Sıkıntı yok. Nasıl olsa denetim yok. Tamam mı? Denk geldi, geldiğimizde de cezayı kesiyor. Zaten cezayı yiyen çocuk Kanada'da durmuyor ki. Evi yok. Bir şey yok yani. Tırın içinde yatıyor. Ya burası onun evi. Anladın mı? Umurunda bile değil. Bizim için ama olmaz. Biz ceza yedik miydi artık gider o ceza yani. Zarar verir. İş bulamayız ki ileride. Sonra kız yok illa gitmen lazım. İşte bak senin daha üç saat sürüş hakkın var. Var dedim üç saat sürüş ama dedim bu şekilde olmaz ki. Uykusuzum diyorum kıza. Benim uykum yok. Ondan sonra dur dedi patronla konuşacağım. Tamam. Lan konuşsan ne olur? Konuşsan ne olur? Umurumda mı? Ondan sonra baktım o arıyor bu arıyor. Şimdi telefona baksam mecbur kalırım. Tamam. Mecbur kalırım. Hiç telefonu sessize bıraktım. Direkt kafayı vurup yattım. Baktım şimdi uyandım, mesaj gelmiş de şu cevap ver. Yanımda bizim yatan bir şoför vardı. Onu alıp götürmüşler. Onu göndermişler. Çocuğu uykusundan edip, edip Göndermiş. Çünkü benim getirdiğim dorsa orada yok. Karşıda yok dorsa. Yani götürmüş. Onu uyandırmışlar. Ben gider miyim arkadaşlar? Bu Hindistan'da firmalar böyledir. Senin yani onun için yaşıyor musun, kalıyor musun, ölüyor musun önemli değil ya. Ya kıza diyorum, kaza yapacağız ya. Olmaz. Yok illa gideceksin, orada yatacaksın. Bir buçuk saat bir de yani hani yirmi dakika dese, on beş dakika hadi tamam neyse. Ondan yok. Patron bunu almış bana. Microwave almış. Tabii ben bana değil yani. Bu bizim tırımız değil sonuçta. Bugün varız, yarın yokuz. Bu iş böyle. Elin işi yani. Elin adamının şirketi de. Ama yine buna da şükür. Bunu alamayanlar da var. Ben başka firmalarda da çalıştım daha önce. <clears throat> Adam diyor ki microwave'e ne gerek var diyor. Ha? Soğuk ha soğuk yedin ha sıcak yedin diyor. Çok mu önemli diyor adam. Sen diyor işine bak. Herkes de microwave mi olur bilmem ne olur. Adamların düşüncesi bu. Dolayısıyla buna da şükür yani. Bir şey diyemiyoruz burada. Ya bu da kötü değil. Ya. O yüzden beyler şey yapmayın yani. E, taviz vermeyin bu konuda. Tamam mı? Gidip de para için kendinizi riske atmayın yani tırda. Tamam mı? Riske attığınız an işiniz bitiyor. Ya. Ya bu adamlar bu adamlar böyle çalışıyor arkadaşlar. Hindistanların umurunda bile değil. Ya, kim kalmış, kim ölmüş. Önemli olan o yükün oraya gitmesi. İşte bir tırın içini düzelteceğim. Temizlik yapacağım birazdan. Ya. Kanadalı firmalar öyle değil. Kanadalılar iyidir. Yani kuraldır, kuralcıdır ama para ödemez herif. Para konusunda herifler şey, ne diyorlar hani, adamın umurunda olmuyor. Çok az para ödüyor. Çok az. Çok para az ödediği için Hindistanlı'nın durumu da bu. Arkadaşım. Ya. Adam adam diyor ki ya böyle yapacaksın ya şöyle yapacaksın diyor. Ya.
Ya insanın değeri yok bunlarda. İnsanın hiç değeri yok. Adam ölümüne diyor süreceksin bu arabayı. Şimdi mesela uykumu aldım. Şimdi gözümü açtım. Baktım iş göndermiş. Akşam için göndermiş. Şehirler arası göndermiş. Tamam. Gideceğim geleceğim. Hadi buna eyvallah. Akşam saatimi doldurduktan sonra ondan sonra ben gidebilirim mesela. Sorun değil. Ya. Bunda bir sıkıntımız yok. Ama herifin derdi o değil. Herifin derdi bu işi böyle yani ölümüne çalışacaksın diyor. Tamam mı? O garibanları var ya, o yeni gelen Hindistanları nasıl kullanıyorlar? Of of, bir görseniz arkadaşlar. Yemin ederim, affedersiniz. Eşek olsa ölür. Vallahi ölür. Bakın bizim firmanın şoförlerinin hepsi Hindistanlı. Hepsi Hindistanlı, köpek gibi çalışıyor. Vallahi vallahi eşek gibi çalışıyor adamlar. Hem de kanun dışı çalışıyor. Niye? Tamam mı? Sırf patronu razı etmek için ve sırf bin dolar fazla kazanmak için, bin beş yüz dolar. Ya bizim bir şoför var, iç hatlarda çalışıyor. Hindistanlı. Geçen herif bir yere bıraktı beni. Adam da <clears throat> cihazı yok yani. O takaruf diyorsunuz ya, o Türkiye'deki takaruf. Burada E L D diye geçiyor. Yok, o yok. Hani dedim, dedim sen ne kullanıyorsun? Hiç dedi. Bir de bu Hamilton yapıyor. Hamilton'a gidiyor, Brampton'a gidiyor. Dolaşıyor bu. Gece vardiyası ama. Lokalci bu yani. Hiç piyas. Güldüm ya, dedim olur mu? <laughs> Ya bir şey olmaz dedi ya. Herif sekiz senedir tırcı. Tamam mı? sekiz sene bir de tırcısın sen. Kağıt kullanmıyorsun. Hiçbir şey kullanmıyorsun. Böyle gidiyorsun. Ondan sonra eşim de dedi, dedi alışırsın dedi, tamam mı? Ama dedim ben buna alışamam. Güldü. Ya anladık, memleketinde kural yok. Onu anladık da. Ama bari burada yapma yani. Herif burada yapıyor, aynı şeyi yapıyor. Ben kendilerine dedim, işe girmeden önce dedim ki kardeşim ben biraz kuralcıyım dedim. Tamam. Ben de dedim uğraşmayın. Sizin sistemi biliyorum dedim, tamam mı? Ondan sonra Ya dedi merak etme dedi, sen dedi sıkıntı yok kardeş falan dedi herif. İşte böyle bir microwave almışlar, bakalım. Ya bir şey olmaz, bunu yerleştirmemiz gerekir. Ya. Nerede bunun kablosu? Kablosu burada. Dolayısıyla dikkat edin arkadaşlar, bunlarla çalışırken temkinli olun. Yoksa sıkıntılı, özellikle uykunuz varsa yola çıkmayın. Tamam mı? Uykun varsa affetme yani. Şimdi bu çalışacak. Şimdi orada elektrik yok anlaşılan. Ama bunu nasıl çalıştıracağız? Elektrik yoksa uzatma kablosu. Peki aşağıda elektrik var mı? Tır fena değil ya. Tır, tır da Hindistan'da kafası yaşıyor. Evet. Elektrik yok ama bakayım şöyle bir iki buradan olabilir mi? Heh. Şimdi elektrik geldi. Ay. Şu şey var ya, power power dediğimiz. Evet. İnşallah buradakiler çalışıyor ya. Buradan olursa daha iyi olur. Evet evet, burada burada çalışıyor arkadaşlar. Burada bir power var, yani bir güç var. Güç kaynağı. Onu açmanız lazım. Allah. Sonra bunu bunu bağlamam gerekiyor. Bunu bağlarsam olay bitiyor. Ya.
Yani işin Hindistan'da kazandırır, emin olun kazandırır ama hayatını da riske atma kardeşim. Atma ya. Değer mi? Onun umurunda değil. Umurunda değil yani. Ve yapabildiğiniz kadar kayıtları telefonla değil, konuşarak değil, her zaman mesajla. Tamam mı? Mesajla yazışın. Ben yapamam, edemem, tehlikeli falan. Yarın bir gün bir şey oldu muydu? Fişt, mahkemeye gösterirsin. Dersin ki kardeşim bak ben dedim uykum var. Beni dinlemedi, ısrar etti. Ben de mecbur kaldım, ekmek parası deyip yola çıktım, kaza yaptım, adamı öldürdüm dersin. Veya birisine çarptım, bitti. Tamam mı? Hah. O zaman o adamın hayatı kayar Kanada'da, tamam mı? Evet, Kanada bunlara boyun eğmiş, Hindistanlara boyun eğmiş, ona bir şey demiyorum yani. Tamam mı? Ülke onların şeyinde, kontrolünde ama olay basına düştüğü zaman, tamam mı? Basına düştü müydü o zaman iş, hesaplar değişir. Ya basın bunu affetmez. Basın bunu hiç affetmez kardeşim. Onun gerekeni yaparlar. O firmayı kapatırlar. Öyle bırakmazlar. Bu da çok sakat bir yerde arkadaşlar ya. Nasıl yapacağız? Her zaman böyle bir lashing olması lazım arabada. Ah, böyle bir lashing olmalı. Bu lazım olur. Her zaman bende vardır o kemer. Tamam. Bu olacak ki işini çözesin diye. Bakın şimdi geldik. Hindistan'ın kemerine kalırsa nerede kaldı bu çöp? Buralarda bir yerde. Ha, Hindistan'ın ha, adamlar kırmış ulan. Bunu nasıl becerdin kırmayı? Ya istesen de kıramazsın. Para da versen kıramazsın da kırmış herifler. Ya bu kadar olur mu ya? Emanettir, şuraya koyalım. Yarın bir gün işten ayrılırız. Adamlara geri veririm ya. Ondan sonra bakın olay bu. Şimdi ben benim benim tırı cumartesi pazar kullanıyorlar. Benim tırı.
Geçen geldim. Lavuk yakıt almamış. Ben normalde hafta sonları, yani işim bittikten sonra arkadaşlar, yakıtımı alırım, def tankımı doldururum. Pazartesi geldiğim zaman veya pazar akşamı tıra bindiğimde uğraşmıyorum. Yakıt almakla uğraşmıyorum. Kesinlikle hiç uğraşmıyorum. Tamam. Şimdi geldim baktım. Ne onu almış ne bunu almış. Hiçbir şekilde. Araba da pis. Ne yapmışsa bilmiyorum ama çok pis. Ya. Dün, evet, dündü dün herhalde. Dün, dün yarda geldim. Tırımı almaya geldim. Yok işe çıkacağız diye. Adam gelmiş. Oraya beton yapmışlar. Konkret beton. Normalde dorsanın ayakları betonun üstünde olması lazım. Herif gelmiş dorsayı nereye koymuş? Toprağın üstüne. Şimdi Kanada tropikal bir ülke. Tropikal. Çok yağmuru var, karı, fırtınası sürekli e, toprak yumuşaktır. Her zaman toprak kayması oluyor burada. Tamam mı? Bakmayın bu binalar falan. Bir kaydı mıydı kayıyor yani. Herif, ben de bizim WhatsApp grubu var. WhatsApp grubu orada nakliyeci var. Yani bizi yönlendiren nakliyeciler falan var. Fotoğrafını çektim. Dedim ki bu bu şekilde park edilmez. Lütfen bunu düzeltin bir dahakine. Artık kimdi bilmiyorum ama o kişiyi bilmiyorum sonuçta. Adam dedi sen sayfana profesyonel tırcı yazmışsın. Profesyonel olman senin tecrübeli olman anlamına gelmez. Kıskançlık ya. Kıskanıyor herif. Vallahi. Bu da emanettir. Bunu da dokunmayalım ya. Tamam. Ondan sonra <clears throat> kıskanıyor. Çok fena. E, ehliyeti alan ehliyeti alan tırcı oluyor. Sözde yani. Ehliyeti geç alıyorsa şeyden merkezde tırcı oluyor. Biz sanki dümenin nasıl döndüğünü bilmiyoruz yani Kanada'da. Tamam mı? Ondan sonra adam dedim her ehliyet alan dedim. Bak ehliyeti almışsın ama park etmeyi öğrenmemişsin dedim. Belli ki o o kişi bunu fotoğrafı grupta görünce zoruna gitmiş herifin. Ya. Çünkü bunu dispaç yapmaz. Yani nakliyeci demez ya kardeşim sen ne diyorsun? Çünkü o adam nakliyeci yani. Diyemez böyle bir şey. Tamam. Böyle bir şansı, lüksü yok. Ya.
Ondan sonra adam, evet, bayağı tartıştık. Baktım herhalde patronun kardeşi. Onlar sever beni yani, şey değil. Benim kuralcı olduğumu çok iyi biliyorlar. Şu baştan onlara dedim. Dedim benle olmaz dedim. Böyle böyle yaparsın, yok dediler. Sıkıntı yok. Sen takıl. Baktım oradan ben tabii cevabını verdim. Bırakır mıyım ya adama? Serseriye cevap vereceksin. Kim lan onlar? Ondan sonra herif şey dedi, adı neydi? Patron dedi ki Ahmetciğim dedi, onları boş ver dedi, cevap verme dedi. Sen dedi ben konuşurum. Yani şeyle, adı neydi? Onlarla dedi sabah konuşurum. Sen cevap verme. Vermedim. Şimdi böyle bir olay oldu. Bir önceki firmada böyle bir olay oldu. Çalıştığım firma Kanadalı. Evet, az para veriyor ama kuralcı yani. Benim hoşuma giden. Yani bugün bir lamba, bir lamba örneğin bir lamba bozulsun. Tamam mı? Şu an ben bunu cebimden ödüyorum bak. Bu şeyin hava sisteminin kayışı, contası, onu şimdi değiştireceğim. Tamam mı? Büyük bir şey değil. beş altı dolara gittim. Şey aldım. Buna dedim ya, firma dağınık. Firma Hindistan ya, dağınık yani. Umurunda bile değil yani. Ben çalıştım o firma, Kanadalı firması. Ya kuralcıydı. Bir tane Hindistanlı çocuk geldi. Ondan sonra baktım sarıklı falan, işe aldılar. Bir hafta sonra baktım eşyasını topluyor. Ondan sonra hayırdır dedim. Ya dedi sorma işte böyledir şöyledir. Herifi işten atmışlar. Niye? Sordum yani, şimdi biz de bilelim. Biz de işten atmasınlar yani. Bir hata yapmış ki atmışlar herifi. Yoksa niye atsın? Deli mi? Aynen gelmiş, dorseyi park etmiş. Orada beton yapmışlar. Kendi sahaları var şirketin, kocaman firma yani. Büyük şirket. Holding herifler, fabrikaları var. Benim en son çalıştığım. Yapmışlar betonları. Geliyorsun, ayakları betonun üstüne koyuyorsun, bırakıyorsun. Herif gelmiş, beton değil de toprak. Şimdi yağmur yağ yağ batmış. O ayak var ya, bir de yüklü ha. Yani bunun için para ödemesi lazım. Çekici gelecek vesaire vesaire. Batmış yani, içe batmış. Kendimi görmedim. Şey, safety manager müdürü, yani güvenlik müdürü söyledi. Dedi ayaklar dedi batmış, içe doğru batmış, bizi uğraştırdı. Tamam mı? Biz böyle şoföre ne yapalım? Adam haklı. Kardeşim adam haklı.
Sen gel. Çünkü adamlar sahiplenmiyor. Ama umurunda bile değil. Ama basayım gideyim diyor. Öyle değil abi, öyle değil ya. Sen kafayı mı yedin? İşte dün böyle bir tartışma oldu. Onun haddini bildirdim. <clears throat> De, arabanın içi pis. Ya burayı temizlemek lazım. Çok pis arkadaşlar. Evet. Çöpleri. Bu demiri bulundurun. Bu demir kanca var ya, çekmek için lazım olur. Tamam arkadaşlar, yine video yapacağız. Fırsat buldukça bir şeyler yapacağız, anlatacağız. Hikayeler falan. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.